Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Çağrı ile birlikte hazırladığımız programda şimdi Çanakkale'ye gidiyoruz. Biliyorsunuz en sevdiğim şehirlerden biri Cumhuriyet Halk Partisi'nden Çanakkale Merkez İlçe Başkanımız da İbrahim Can Ergün canlı yayındalar. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Ergün hoş geldiniz. Teşekkür ederim zamanınızı ayırdığınız için. İyi yayınlar.
Naime Hanım, biz çok teşekkür ederiz fırsat verdiğiniz için. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Ne demek? Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ikinci dönem yakın zamanda sanırım 27 Eylül'de ilçe başkanlığınızda bir kez daha güven tazelediniz.
Evet.
Yine görevdesiniz.
Doğru.
Tabii şimdi yerel seçimlerde tabii Türkiye'nin %65'ini yönetir bir pozisyona gelen Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni süreçte yeni seçimlere hazırlık esnasında görev alacaksınız. Bu tabii sizin açınızdan da muhtemelen Türkiye'nin yeniden kuruluş kodlarıyla değil mi şekillenen Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı çağrısı, yani Sayın Genel Başkan'ın ifadesiyle söylüyorum. Bu süreçte katkı vermiş olmak da siyaseten herhalde göğsünüzde bir nişane olacak. Merak ediyorum Sayın Başkan, sizi bilenler biliyorlar ama bilmeyenler için ben öncelikle bu yeni sürece ilişkin kafanızda neler var onları sizden dinleyerek taahhütlerinizle, projelerinizle, hedeflerinizle böyle birkaç cümleyle özetlemenizi rica edebilir miyim Çanakkale özelinde?
Evet Naime Hanım, teşekkür ederim. Dediğiniz gibi ikinci dönemimiz. Bir önceki dönemde hatırlarsanız 2023'te maalesef bir hayal kırıklığı yaşamıştık. Seçmenimiz, Türkiye'nin demokratları önemli bir hayal kırıklığı yaşadı. Daha sonrasında Mustafa Kemal'in o meşhur sözünü kendimize şiar edinerek yola çıktık. Dedik ki umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Biz umudumuzu yitirmeyeceğiz dedik. Ve bir değişimi gerçekleştirdik. Ardından 31 Mart yaşandı. Ardından partimize, belediyelerimize büyük saldırılar oldu. Bu süreçlerde dimdik sokakta, meydanda en önde örgütümüzle birlikte, halkımızla birlikte sahadaydık. Şimdi bu önümüzdeki süreç değişimi bir ileri taşıma zamanı. Artık sadece yerel iktidar değil, genel iktidarda da Türkiye'ye umut olma zamanı. Bu konuda da biliyorsunuz Ciddi şekilde yapılan anketlerde istikrarlı bir şekilde partimiz birinci parti olma konumunu koruyor. Bizler de Cumhuriyet'in ön sözünün yazıldığı Çanakkale'de bu süreçlere katkı vereceğiz.
Hı.
Bizim için şu çok önemli. Çanakkale'de hem oy oranlarımızı arttırmak için, milletvekili sayımızı arttırmak için iddialı bir şekilde. Çanakkale'de biliyorsunuz 4 milletvekili var, 2 milletvekili partimizin. Bunu en az 3 yapmak için mücadele edeceğiz.
Hı.
Ve Türkiye'nin genel iktidar değişimine katkı sunacağız. Özgür Özel liderliğinde, Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte. Hiç kimse enerjinin kendisi olacak. Türkiye'deki birçok sorunun çözümüne katkı vereceğiz hep birlikte.
Evet, peki. Şimdi Sayın Başkan, tabii hani genel başkanın değişikliğiyle beraber değişim süreci başladı. Bunun hem kamuoyu üzerindeki etkisi yansıması hem örgüt üzerindeki etkisi yansıması çok kayda değerdi. Çünkü hemen yerel seçimler arkasından kısa zaman sonra aslında biraz doneleri verdi. Şimdi 19 Mart'ta tabii kuşkusuz Türkiye açısından çok ciddi kayda değer bir kırılma noktası. Evveliyatı var ama hani 19 Mart asıl böyle kırılma noktalarından bir tanesi. Hemen arkasından gelen işte tutuklama süreci Sayın Ekrem İmamoğlu ve aynı gün yapılan 15,5 milyon insanın sandığa gidip dayanışma sandıklarıyla beraber verdiği oy karşılığında bugüne kadar geldiğimiz süreç. 16 tane belediye başkanının içeride olduğu ve yargı kıskacıyla aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin de biraz böyle hani elinin kolunun bağlanmaya çalışıldığı bir süreçten geçiyoruz. Cumhuriyet tarihinde hiç görmediğimiz bir süreç ve tarih yazılıyor. Ben o olaya biraz öyle bakıyorum açıkçası. Yani böyle 50 yıl sonra böyle enteresan bir biçimde gençler, çocuklar bu süreci zamanı okuyacaklar. Şimdi bütün bu yaşananlarda da bir irade ortaya konuluyor. Gerek mitinglerle, gerek yapılan organizasyonlarla, gerek işte bugün mesela çok dikkat çeken gene bir grup toplantısı konuşmasıyla yani kamuoyu oluşturulmaya çalışıyor.
Evet.
Bu iradede Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun duruşu kadar genel merkezin tutumu, genel başkanın da performansı çok dikkat çekici. Biraz bu performansı sizinle konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Örgüt üzerindeki etkisi nedir? Ben merak ediyorum. Mesela hani o yılgın, bitkin, bu kadar yoğun saldırı altında kalan örgüt genel başkanın performansını gördüğü zaman ne düşünüyor, ne yapıyor? Kendi aranızda neler konuşuyorsunuz?
Evet. Şimdi şöyle, 19 Mart süreciyle ilgili çok doğru bir şey söylediniz. Ciddi bir kırılma yaşadı ülke her anlamda. Şimdi yılbaşı ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi ön seçim yapma iradesi ortaya koyduktan sonra bize şu gelmeye başladı vatandaşlardan, üye olmayan vatandaşlardan. Biz üye değiliz ama bu sandıklarda oy kullanabilir miyiz? Ama o zaman biliyorsunuz daha dayanışma sandıkları söz konusu değildi. Ekrem Başkan'a bu operasyon yapılmamıştı. Biz tabii bunu hani genel merkezde de paylaştık ve Türkiye'nin birçok yerinde insanların aslında gönüllü destek olmak istediğini hissettik. Yani Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve Ekrem Başkanımız o kadar uyumlu bir sinerji yarattı ki toplumda. Bunu biz burada örgüt olarak yaşadık. 6.000 olan üye sayımız merkez ilçede 9.000'e çıktı. Çok kısa bir sürede. Ve burada genç, kadın ve nitelikli bir üye profiliydi bu gelen üyeler. Daha sonra biliyorsunuz tarihimizde, hatta belki dünya tarihinde çok karşılaşılmamış bir süreç yaşandı. Bizim ön seçimlerimiz normaldir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi demokratik süreçleridir. Ancak 3 gün kala Genel Başkanımız Ekrem Başkan'a yapılan o darbe girişiminden sonra çıktı ve dedi ki dayanışma sandıklarına da tüm halkımızı bekliyoruz. Ve biz örgütler olarak çok kısa bir sürede bunlara hazırlık sağladık. Ama biz o kadar çok motive ettik ki o genel başkanın enerjisini kendimizde hissediyoruz. Biz üyelerimize hep şunu söylüyoruz. Her üye kendi sokağında ilçe başkanıdır. Aslında buradan yola çıkarak biz de kendimizi genel başkanın o enerjisiyle kendimizi onun yerine koyarak burada o inançla, o mücadeleyle daha çok motive olduk. Aramızda da konuşuyoruz. Vatandaşlardan da çok olumlu tepki geliyor. İlginç bir şey paylaşmak istiyorum.
Lütfen, buyurunuz.
Geçen sene Genel Başkanımız İl Belediye Başkanları toplantısını Çanakkale ev sahipliği yapmıştı. Merkez ilçede Muharrem Başkanımız. Genel Başkanımız da gelmişti. Bir halk buluşması yapalım dedi Genel Başkanımız. Belediyenin önünde, yeni belediye binasının önünde bir meydanda vatandaşları davet ettik. Ama tabii o zaman daha şey de yok. Biliyorsunuz Sayın Ahmet Özer'le birlikte başlayan o süreç de başlamamıştı benim bahsettiğim zamanda. Ortada bir belediyelere daha operasyon başlamamıştı.
Aha.
Buna rağmen bir politik bilinçle halkımız genel başkanımızın herhalde o enerjisiyle bir mitinge çevirdi burada. Bir hani küçük bir halk buluşması değerlendirirken Biz de şaşırdık. Akşam Genel Başkanımızı uğurlarken o da söyledi. Yani biz bir halk buluşması bekliyorduk ama mitinge döndü. Sağ olsun, teşekkür etti. Umarım en kısa zamanda yine Çanakkale'de görmek istiyoruz. Muhtemelen o kalabalıkları daha da büyüteceğiz.
Mutlaka.
Genel Başkan'ın enerjisi tüm örgütlere çok iyi geliyor. Çok motive ediyor.
İyi geliyor.
Herkes üstüne koyarak çalışmak istiyor.
Bunu çok görüyorum. Yani Türkiye'nin dört bir tarafında kiminle konuşsam aynı şeyleri duyuyorum. Bunun çok etkili olduğu bariz. Yani kamuoyuna da iyi geliyor, vatandaşlara da iyi geliyor. Umudunu kesen gençlere, ev kadınlarına, esnafa, hani iyi bir şey duymak, bir umut ekmek, onun yeşerdiğini görmek, bu herkese iyi geliyor.
Kesinlikle.
Ama tabii sokağa çıktığınızda da asıl derdimiz yandan Allah, işte cebimiz, değil mi? Çarşı, pazar, akşam eve işte bir kase çorba kaynayacak mı gailesi, kaygısı, kavgası, öğrencilerin durumu, esnafın, emeklinin içinde bulunduğu sıkıntılar, sorunlar.
Hı hı.
Sokakta ne görüyorsunuz Sayın Başkan? Yani bir yandan çalışmalarınıza devam ediyorsunuz ama bir yandan taahhütlerde bulunurken siyasiler olarak ama bazı gerçeklerle de yüzleşiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Görüyorsunuz sokakta.
Kesinlikle. Sokak kan ağlıyor. Bu hani klasik bir söz değil. Ben burada Çanakkale'de de mevkidaşlarım, farklı siyasi partilerden olan mevkidaşlarımla olabiliyor, siyasi polemikler oluyor. Ben hepsine diyorum, şunu söylüyorum. Öğlen kent lokantasına gelin. Çanakkale'mizde bir kent lokantası var. Muharrem Başkanımız açtı. Ekrem Başkanımızın rol model olduğu biliyorsunuz kent lokantalarından.
Hı hı.
Kent lokantalarındaki sıraları görün. Oradaki insanlarla gidin konuşun. Ve özellikle pazar yerine akşam 6'da gidin. Orada ne görüyoruz biliyor musunuz? İnsanlar gün içinde pazar yerindeki o fiyatların düşmesini bekliyor. Çürük, çarık ne kadar ürün varsa almaya çalışıyor, evine götürmeye çalışıyor. Pazar yerinde kredi kartının geçmesi kadar trajik bir şey olamaz.
Nasıl? Hı.
Yani eskiden biz babamız, ben öğretmen çocuğuyum. Babamız ayın 15'inde aldığı zaman maaşın cebindeki parayla gayet makul bir şekilde pazarlığını yapardı. Ve çantayı da gayet güzel doldururdu. Evet, o zaman da sıkıntılar vardı. Ama o zaman öyle ya da böyle bunların aslında temelde bağlandığı nokta, hep söylüyoruz, adalet.
Adalet olmayan, adaletin sağlanmadığı bir ülkede ekonomi de doğru gitmiyor, hiçbir şey doğru gitmiyor. Her şey tam zıttına, tersine gitmeye başlıyor. Bu adaletten bahsettiğimiz şu değil, sadece adliye koridorlarındaki adaletten bahsetmiyoruz. Gelir dağılımındaki adaletten de bahsediyoruz.
Tabii.
Bugün 170 TL, bugün bir 22 bin liraya insanlar nasıl geçiniyor?
Tabii, tabii, tabii.
Ev kiraları inanılmaz yüksek. İnsanların ihtiyaçları var, çocuklarını okutmak istiyor. Sosyal devlet kavramının içini boşalttılar. Sadakaya çevirdiler bunu. Buradan bir siyaset devşirdiler. Aslında sosyal devlet olması gereken noktada bir sadaka üreten, vatandaşa sadaka veren bir şey konumuna geçtiler. Aslında vatandaş hakkı olanı sanki bir sadaka alıyormuş gibi alıyor. Biz bunu değiştireceğiz. Gelir dağılımında da adalet sağlayacağız.
Başkan Bey, sizden özellikle gelip bir şeyler isteyenler oluyor mu? Yani bir yardım talebinde bulunanlar.
Oluyor tabii, yani münferit olarak oluyor. Öğrencilerde mesela barınma sıkıntısı var.
Hı hı.
Çok ciddi. O konuda bizden destek isteyenler oluyor. Burada bir takım yurtlar var. Biz onlarla iletişime geçiyoruz. İndirimler almaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız, ilişkide olduğumuz insanlar var. Onlardan destek istiyoruz.
Hı hı.
Tabii burada hiçbir şekilde insan onuruna rencide edici bir yaklaşım içinde olmadan hep birlikte destek olmaya çalışıyoruz. Zaten belediyemiz de Çanakkale'de yakın zamanda bir kız öğrenci yurduyla ilgili bir girişimi var. Özellikle kız çocuklarının okuması çok önemli bir ülkede. Bu anlamda da belediyemiz de güzel birkaç atılımı olacak. Biz de bunu kamuoyuyla hem paylaşacağız hem de destekleyeceğiz tabii.
Belediye çalışmaları açısından durumunuz nasıl? Yani hani her yerde böyle bir genel böyle bir kıskaç var. İşte belediyeler mümkün olduğu kadar bir silkeleyin dedi ya Sayın Cumhurbaşkanı. Ondan sonra böyle bir daralmaya girdiler.
Tabii.
Hani o konularda böyle beklendiği ölçüde ya da taahhütte arzuladığınız ölçüde taahhütlerinizi yerine getirebilir pozisyonda mısınız? Yoksa biraz böyle şeyde mi kalıyorsunuz, zorluklarda mı kalıyorsunuz?
Şimdi büyük tabii bir iki projeyle ilgili bir takım zorluklar var. Sonuçta ekonomik, zaten ekonomi genel olarak sıkıntılı.
Tabii tabii.
Bir de dediniz ki silkeleme durumu var.
Hı hı.
Şimdi bu silkeleme durumu çok ilginç.
iyi hatırlattınız. Paylaşmak istiyorum. Çanakkale'de meşhur Atikhisar Barajı var. Biliyorsunuz 2020 yılında Atikhisar Barajı'na siyanürlü altın aranmasın, buralar suyumuz zehirlenmesin diye ciddi bir direniş örneği gösterdi Çanakkale'de. O meşhur Atikhisar Barajı'nın yaklaşık 50 yıl önce yapılmış bir baraj. Ve bu barajı DSİ bugün kalkıyor Çanakkale Belediyesi'nden 50 yıl önce yapılmış barajın maliyetini neye göre hesapladığının detayı yok. Neye göre hesapladığı belli değil. Çanakkale Belediyesi'nin İller Bankası payından kesmeye başlıyor. Yani şu an Çanakkale halkının cebinden alıyorlar aslında. Eskiden belediyeye gelen İller Bankası payı oradaki personel giderlerini önemli ölçüde karşılıyordu. Belediyenin kendi öz kaynakları da yatırım yapmaya olanak sağlıyordu.
Tamam.
Tabii hem İller Bankası payları düştü, üstüne bu barajın maliyetini yüklüyorlar. 50 yıl önce yapılmış barajın maliyetini. Çok ciddi zorluklar yaşanıyor ama işte Çanakkale'de taziye evi olsun, yeni bir kreş yapılacak, onunla ilgili atılımlar var. Bir etüt merkezi var. Az önce söyledim, kız öğrenci yurdu var, kent lokantası açıldı. En azından sosyal belediyecilik anlamında Muharrem Başkan da çok ciddi emek veriyor. Yani şeyin peşini bırakmıyor. Yani şöyle bir yaklaşımda değil, mazeret üretme yaklaşımında değil, tam tersi nasıl çözeriz yaklaşımında.
Bir rakamdan bahsediyorsunuz.
Zorlu.
Bu Atikhisar Barajı ile ilgili talep edilen parayı ödemeye başladınız mı?
Şimdi şöyle, talep edilip ödemeye başladınız mı değil, size sormadan paydan kesiyorlar zaten.
Ha, oradan direkt kesiyorlar.
Muharrem Başkanlar bu konuyu
Tamam. Ne kadar bir rakam çıkarmışlar? Hatırlıyor musunuz?
yanlış olmasın ama çok çok yüksek bir rakam. Yani yanılmıyorsam 500 milyon civarında diye biliyor, hatırlıyorum ama bu tabii yapımı, yani Çanakkale Belediyesi'ne ne kadar düşüyor falan.
Öyle mi? Allah Allah.
Şimdi o konuda Muharrem Başkan falan şey yaptılar, yargı yoluna gittiler tabii. Ama yani yargı yolunda da süreçlerin ne kadar süreceği, işte yürütmeyi durdurma kararının verilip verilmeyeceği hepsi muallak görüyorsunuz yani.
Ha? Yani öyle bir kararın beklenmediğini biliyoruz ama zaten yani hani mahkemeye gittiniz, biz mahkemenin sonucunu bekleyelim de sizin paranızı ellemeyelim falan demiyorlardır.
Ama bir yandan da İller Bankası payı kesiliyor.
Yani <laughs> bu tabii tabii.
Demiyorlar kesinlikle.
Ya Sayın Başkan, Türkiye'de bazı şeyler hakikaten yani gerçekten artık böyle hani dün akşam arkadaşlarla, gazeteci arkadaşlarla böyle biraz uzunca konuşma şansımız oldu da yani o kadar büyük Yoluna gitmeyen işler var ki yani yolsuzluklar, haksızlıklar, cezasızlıklar, işte böyle saçma sapan uygulamalar, hani kamu vicdanında yaralayacak, insanlık onurunda yakışmayan durumlar. Yani bu iktidar döneminde yani bayağı bu konularda çıta bayağı yükseldi. Türkiye bunu daha ne kadar taşıyabilir?
Yani bunu nasıl ne kadar taşıyabilir? Bunu fazlasıyla bugüne kadar zaten taşıdı. Çok büyük bir yük çekiyor halkımız. İtibardan tasarruf olmaz deniyor yani. İtibardan tasarruf.
Hı.
Bizim öğrencilerimiz karnı tok bir şekilde okulunda sağlıklı bir şekilde eğitimini alabiliyorsa esas bizim itibarımız budur. Esas itibardan itibar budur.
Hı.
Esas itibar emeklimiz aldığı aylık maaşla yılda en azından iki kere bir yıllarca bu ülkesine emek vermiş emeklimiz yılda en azından iki defa bir tatile çıkabiliyorsa itibarımız vardır. İtibarımız işte lüks araçlarla başka devletlerin başkanlarına buluşmaya gitmek değildir. İşte taşıdığımız yük bu. Yani halkımızın bunu ben ilerleyen süreçte daha da net görmeye başlayacağını inanıyorum.
Evet, evet.
Ama bu yük daha fazla taşınmayacak elbette.
Düşünüyorsunuz. Hı hı.
Ve ilk gelecek sandıkta halkımız bu yükü sırtından atacak ve partimizin ve Cumhurbaşkanı adayımızın iktidarında kuvvetler ayrılığının sağlandığı refah bir topluma kavuşacağız hep birlikte.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim. Her şey zaten bu itibar meselesiyle başladı. Kısacık zamanda çok şey konuşmaya çalıştık.
Evet.
Eksik noksan bıraktığımız biliyorum çok konu var. Çanakkale çok özel bir yer. Aslında çok şey var.
Evet.
Yani tarımdan başlayın da değil mi, turizme kadar konuşulması gereken çok ayrıntı var.
Tabii. Çok.
Bugünlük bu kadar diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Peki.
Bütün arkadaşlara kolaylıklar Sayın Başkan.
Vaktiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Merkez İlçe Başkanı Sayın İbrahim Can Ergün canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız programımız aralıksız devam ediyor. Bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızdayız. Bizden ayrılmayın.